Adıyaman'ın Sincik ilçesinde etkili olan yoğun kar yağışı nedeniyle altı köye on iki gündür ulaşım sağlanamıyor. Kar kalınlığının iki metreye ulaştığı ilçenin yüksek kesimindeki Sincik-Malatya Karayolu güzergahında bulunan Aksu, Arıkonak, Geçitli köyleriyle Türk Dağı yamaçlarındaki Kara Hüseyinli, Şahinbeyler köyüne on iki gündür ulaşılamıyor. Köylüler ulaşımın kar nedeniyle sağlanamadığı için oldukça mağdur olduklarını ve yollarının bir an önce açılmasını istediklerini söyledi. Köylüler, evde yiyeceklerinin kalmadığını, hayvan yemlerinin tükendiğini ve bu durumdan dolayı oldukça zorlandıklarını dile getirdi. Yolları kapalı olan köylüler, ilin yetkililerinden yardım isteyerek yollarının açılmasını istedi.
Adıyaman Sincik Hüseyinli köyünden bu yayını gerçekleştiriyoruz. Bir yerlere sesimizi duyurmak amacıyla on beş gündür yoğun kar altındayız. Yer yer üç metreyi buluyor. Yollarımız kapalı. İhtiyaçlarımız var. Gerek on arzak, hayvan yemleri kalmadı. Yetkililere duyurulur.
Hah, oldu.
Arkadaşlar işte şu an Adıyaman Sincik ilçesi Hüseyinli köyündeyiz. Malum hazırlıksız yakalandık. Kar tipi nedeniyle evde on kalmadı. Komşuda bir nevi on almak için uğraşıyoruz. Yetkililere duyurulur. Sıkıntımızı İnşallah kısa zamanda giderirler. Büyük bir sıkıntı içindeyiz şu an. Hazırlıksız yakalandığımız için komşularda biraz on talebinde bulunduk. Sağ olsunlar vardı da. on üç gündür yolumuz kapalı. Yetkililer artık telefonlarımıza bakmıyor. Derdimizi kime anlatacağımızı bilmiyoruz. Allah rızası için gelin bu yolumuzu açın. Perişan durumundayız.
Maraş'tan geldim. Bir günlüğüne tatile geldim. Ee, on beş Ocak'ta çıktım oradan. on iki on üç gün oldu. Yollar açılmadı hala. Dönemiyorum geri. Bununla alakalı yardım bekliyoruz.
on iki gün önce yağan kar ile yollarımız kapandı. Ee, tabii Adıyaman'ın her yerinde kapandığı için ilk önce sıkıştırmadık karayollarını. Fakat e, son birkaç gündür bir araçla açmaya çalışıyorlar. Ee, bir araçla da bu kar tipiyle beraber yer yer beş on metreyi geçtiği için açamayacaklar. Ee, on iki gündür yollarımız kapalı, köylümüz erzak sıkıntısı çekiyor. Yetkililerin bir an önce e, bu el, konuya el atmalarını rica ediyoruz.